Görünümü bu şekilde. Aynalarımız. Bu Dominar mı lan?
Abi takip Aynen abi, Dominar dört yüz.
Bir de size motoru önden göstereyim. Efendim?
Çok hoşuma gitti.
Takaslayalım hemen.
<laughs> Neyle?
Takaslayalım bununla.
He.
Ben orijinal haline getiririm bunu. Üstüne nakitini verirsin, hayırlı uğurlu olsun, gel.
Ne kadar ne kadar istiyorsun?
Konuşuruz. Arkadaşlar şu an çok epik bir an yaşanıyor. Evet, merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Allah iyilik versin. Bildiğiniz gibi Dominar'ımı naked hale getirmiştim. İşte kuyruğu kesmiştim falan filan. Hep aynı şeylerden bahsetmeyeceğim. Tabi bunlar yetmemişti. Aynamı da değiştirmiştim. Bakın şöyle bir ayna takmıştım motoruma. Zaten bundan bahsetmiştim. Ancak bunlarla alakalı şöyle bir durum oldu. Bir kere sürüş esnasında burası böyle çok fazla oynuyor ve arkayı gösterme konusunda da biraz sıkıntılar yaratabiliyor. Ben de dedim ki madem arkayı görme konusunda sıkıntılar yaşıyorum, bari yenilikçi bir dokunuş yapayım ve şu görmüş olduğunuz aynaları Çin'den getirdim. Nedir bu aynalarımız? Bunları genelde M T yedilerde falan görmüşsünüzdür veya C F'nin S R'larında takıyorlar bunu, Racing modellerinde. Ben bunun Bajaj'a uygun olanını AliExpress'te buldum. Aldım, geldi. Çok da dayanamadım. Aslında video çekmeyecektim. Benzinlikte duruyordum. Dedim ki her şeyim var yanımda. Bari videosunu çekeyim, herkese göstereyim. Bakın şu an bu eski hali, bu yeni hali. Dedim ki bunu takmışken bir de şu aynamın, eski aynamın şu sapları burada güzel göründü, hoşuma gitti. Dedim ki onun yerine de birer tane manet koruma takarım. Daha güzel olur dedim. Şimdi birinci aynamı takmıştım. Bu aynayı alelacele taktım. Aslına bakarsanız video çekmek aklıma gelmedi. Ek olarak bulunduğum yerde çok fazla böyle hareket falan filan olan bir yer. Gelen giden laf atıyor. Garip bir yer yani. Çekmeköy'ün karanlık yüzü bu taraf. Her neyse, bakın ayna bu şekilde görünüyor. Madem dedim bununla görüşüm çok fazla iyi olmayacak, bari bunu da takayım. Güzel görünsün, en azından bir anlamı olsun dedim. O taktığım aynalardan çok memnun olmadım. O yüzden Çin'den bu aynaları getirdik. Şimdi bunun solunu taktım, birazdan sağını takacağım. Öncelikle şu aynamızı sökeceğiz. Bu aynalarımızı taktıktan sonra da bu gördüğünüz manet korumalarımızı böyle sağına soluna takacağız. Böyle güzel bir takım olacak. Bakalım Dominar'da nasıl duracak. Şimdi ilk olarak şuradaki şeyi sökelim.
Abi video mu çekiyor?
Hı hı.
Vallahi ismi ne?
Offy Vlog.
He?
Offy.
Ofi.
Aynen şurada yazıyor bak.
Nerede yazıyor?
Ben çekiyorum. Beni çekiyor mu abi sen?
Çekiyor.
Ben videoda olacak mı?
Kanka zaten üç, üç bin kişi falanız. Çok değil yani.
Olsun abi. dört bin olur abi.
Bu Dominar mı lan?
Aynen abi, Dominar dört yüzde.
dört yüz mü?
Aha.
Dur kopya çekeyim biraz, ne var? Gidonu çevirdim mi?
Bir de aynayı çevirdim abi. Ön çıkarı çıkardım.
Ne Ofi ne abi?
Offy bak şu.
Patrona beri plaka.
Ben de kuyruğu kestim.
Aynı şekilde abi.
Senin de kesik zaten.
Aynen.
Şey yaptım. Aa, onu nasıl koydun oraya? Egzozu?
Abi şunu bir yazabiliyor muyum ya?
Egzozu yaptık da bu egzoz daha bağlı değil. Boğazdan bağlı değil. Bu halde ceza yedik ya.
Ha. Aha bu kanka.
Yani abi.
Oo, çok güzel olmuş lan motorun.
Bundan ceza yedim, ben de bundan kapattım.
Ee, abi arkadaşlarımıza selam söyleyelim. Motor Rümeysa Demirtaş'ı Adana Oral'a selamlar.
Kanka.
<laughs>
Aleykümselam kanka, sağ ol. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet, dikkat edin.
Ya sen
Bak o benim eski aynaları kullan. Lan Dominar dört yüz ilk yapıyoruz dedik, herif bambaşka bir boyut katmış motora. Motoru da elli sekiz bin kilometrede falan da. Neyse biz kendi işimize devam edelim. Buradan onlara da selam olsun. Teşekkür ederim. Şimdi sol aynayı çıkarttık, taktık. Bu şekilde görünüyor. Böyle bir görüntüsü var. Tabii bu şekilde bitmedi. Böyle açtığınızda da nispeten buna göre çok da iyi bir görüş sağlamıyor açıkçası. E ancak yaptık artık. Yapmışken yapmış olalım. Bir de sağ tarafını takacağız. Şimdi bunu takmak için böyle yanında bir somunu geliyor. Tamam mı? Şöyle bir somunu geliyor. Bu somunu buradan tak atıyorsunuz içine. Bir de şöyle böyle yaptığınız zaman mesafesi kısa kalıyor. Bir de yanında böyle adamlar mesafesini uzatmak için aparat göndermişler. Bunu da böyle buraya takıyoruz. Taktık ya abi. Bir de böyle bir segmanı var. Bu segmanını da böyle buraya atıyoruz. Sonra bunu buraya güzel bir şekilde oturtuyoruz abi. Oturttuk. Şöyle sıkıyoruz. Tabii ben bunu beceremiyorum biliyorsunuz. Ellerim titriyor benim. Bu konularda çok yetenekli değilim. Ensarımız da yok gibi. Bir önceki videodan hatırlarsınız. Ensarımız olsaydı bize yapıverirdi ama bu sefer kendimiz halledelim dedim. Şöyle <laughs> bisiklet tamirinde kullandığım bir aparatım var. Şimdi bunları sökeceğiz birazdan. Şöyle dursun. Bu aparatımla şöyle bir aynamı sıkıyorum. Neden orijinal aynaları kullanmıyorum? Ya aralara falan girerken çok rahat edemiyorum onunla. Bunlarla daha rahat ediyorum. Bir de motoru dedim hazır soymuşken tümüyle radikal değişiklikler yapayım istedim. O yüzden orijinalleri takmıyorum. Yani motorumun bütün orijinal aksesuarları bende duruyor şu an hala. Öyle sıktık. Yeterli. Bir de bunun tıpası var arkadaşlar. Yanıma getirmiş miyim tıpayı? Getirmemişim bakın. Böyle mesela şurada vida görüntüsü var ya. Bir de böyle bir kapak gönderiyorlar. Bak mesela simsiyah ne kadar güzel görünüyor. Bunun kapağını evde unuttum muhtemelen ben. O yüzden yok. Şimdi aynalarımızın her ikisini de taktık. Bakın bu şekilde görünüyor. Şöyle açtığımız zaman böyle. Merhaba. Merhaba. Şöyle kapatalım. Aynalarımız bu şekilde. Bakayım. Tabii şimdi tam göremiyoruz abi ne olduğunu. O yüzden şunu da bir sökelim. Şimdi ben bunları, bu elcik manet korumaları da şeyden aldım. Trendyol'dan aldım. Espada diye bir marka. Herkeste olan bir şey bu. Yani dedim şu aynaları kırlangıç mı? Kırlangıç kanat mı? Ne, ne kanat diyorsunuz bu aynalara? Yarasa kanat mı? Artık her neyse. Dedim o aynaları takmışken buraya dedim bir de manet koruma takayım. Manet korumalarda böyle siyah çizgili güzel bir deseni var. Ona da bir bakayım, göstereyim. Şimdi abi bu bizim eski aynamızın sapı. Bunu buraya koyduk. Bu bize lazım. Bak görüyor musun manet korumaya, bak böyle karbon gibi ama değil. Yani bu yapıştırma veya başka bir şey değil. Direkt kendi deseni. Şurada şöyle bir şey yapmışlar. Burayı takıp takmamakta kararsızdım ama takacağız. Şimdi arkadaşlar mesela bunu buraya direkt taktığımız zaman olmuyor. Bunun bazı ek parçalara ihtiyacı var. Mesafeye vesaire sahip olabilmesi adına. O yüzden ben evde buna şöyle bir şeyler hazırladım. Bakın size de göstereyim. Bakın şimdi bu somunun tekini içine attık. Şu güzel görünen Pulu buraya attık. Bunu da arkasına tutturduk şöyle. Bu şekilde bir mesafe kazandırdık buna. Şimdi bunu böyle buradan atıyoruz. Şimdi neden buna bu şekilde mesafe kazandırmaya çalışıyoruz? Çünkü bakın şimdi bu kalın olanı da atacağız buraya. Çünkü bunu buraya taktığımız zaman elcik sıkışıyor arkadaşlar. Elcik sıkıştığı zaman da özellikle gaz kolunun olduğu tarafta bu sıkıntı yaratabiliyor. Zaten ters tarafa almışız. Şimdi şunu çıkartalım. Abi gerildim, demin burada kavga çıktı. Arkadaşların kafası güzeldi. Biraz strese girdim ben de. Yani önüne gelene satışıyorlardı. Şimdi efendi efendi duruyorsun burada. Adamın kafası güzel geliyor sana sataşıyor. Gerek yok. Sevmiyorum böyle şeyleri. O yüzden yani geriliyorum abi. Hiç gerek yok ya. Ben işimi halledip evime gideceğim hocam. Şöyle arkadaşlar, buna biraz mesafe kazandırmak gerekiyor. Çünkü buraya oturmazsa tam sıkamıyorsun. O da iyi olmuyor yani. Şimdi şurayı biraz sıkalım. Birazdan sıktıkça bu kötü görüntü kaybolacak. Keşke bunun da sol tarafına aynada olduğu gibi şurada var ya kapak. Buna da bir kapak yapsalarmış ama bunun kapağı yok maalesef. Bunu da bir geri bildirim olarak veririz. Şimdi bakın arkadaşlar. Zaten ben sıktıkça kayboldu. Şimdi bu elciye tam denk gelecek şekilde şöyle ayarlayalım. Şimdi sıkalım abi. Manetine denk gelecek şekilde. Sık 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 sık. Harika. Bakın böyle bir görüntü oldu. Tamam. Hoş. Gayet iyi. Güzel oldu. Değil mi? Bence iyi oldu. Şimdi bu tarafı sökelim. Bu aynaları da seviyorum. Atmayacağım. Bu aksesuarlarımı ben atmıyorum, satmıyorum arkadaşlar. Yarın bir gün farklı aletlerimde, motordu, ne bileyim bisiklet, carçurt, onları da kullanıyorum. Bakın şimdi gaz kolunun olduğu yerde aynamı takarken de ben araya bir tane somun atmıştım. Tamam mı? Neden? Çünkü bunu buraya direkt taktığımızda bu dönen kısım buraya takılı kalıyor. Maazallah hataya kazaya sebep olabilir. Bu yüzden gaz teli koluyla arasında biraz mesafe kazandırmak gerekiyor. Şöyle bir somunumuz var. Bir tane kalın pulumuz var. Bir de vidamız var. Bunlar Dominar'ın kendi vidalarıydı diye anımsıyorum. Şimdi bunu aldık. Mesafe pulu somunumuz, bir tane pulumuz, araya bir tane pulumuz. Şunun arasına da bir tane pul atalım. Şuraya, şuraya bir pul. Tamam mı? Bir de mesafe somunumuz yine. Hatta şöyle yaparsam daha iyi olur. Şöyle rondelalı somun daha çok işimizi görecektir. Bunu da böyle buraya tekrar takıyor olacağız. Bakalım nasıl olacak. Şöyle elimle biraz sıkayım. Debriyajım biraz önde galiba. Bak şimdi fark ettim. Bununla arasında ne kadar mesafe var? O bayağı yakın. Şimdi bu şu arada şöyle boşluk kaldı arkadaşlar. Bu burada kalmak zorunda. Çünkü bu bizim gaz kolumuz. Eğer kalmazsa sıkışabilir. Sıkışırsa da bize sıkıntı yaratır. Oğlum ne oldu lan?
Kafayı yedi, kafasını yedirdik neyse. Evet arkadaşlar, aynalarımızı taktık. Şeylerimizi de taktık, dalga dümenlerimizi. Bu şekilde görünüyor motorumuz, bakın. Bu. Çok çingene gibi olmadı mı ya? Ha? Yani güzel oldu da. Ha, dur abi şurayı bir toplayalım. Motorumuz da pis ya. Burada yıkama yeri var mı? Yok. Olsaydı bir de su tutardık. Neyse. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakalım. Gayet güzel oldu.
Dominar dört yüz mü?
dört yüz.
Ha güzelmiş. Benimki iki yüz elli ya.
Seninki çok temiz. Niye böyle?
No, normaldir yani.
He?
Biliyorum. Bakayım.
Benimkine bakınca seninki sıfır duruyor.
Aynen. Yok hayır, benimki kirli hali. Benimkinin temiz hali bu.
Vay.
Arkadaşım çekmişti sağ olsun fotoğrafı.
Güzel çekmiş ama. Ben de değiştiriyorum bunu. Ufak ufak dokunuşlar yapıyorum da.
Satıyor musun?
Şu an değil ya.
Ha, değiştiriyorum derken o anlam.
Değişikliklere gidiyorum. Mesela bak aynasını değiştirdim.
Ha.
Kuyruğunu kestim.
Bir şey diyeceğim, bu güzel mi gerçekten?
Çin'den aldım bunu. Daha şimdi taktım. Onun videosunu çekiyordum.
Güzel valla.
He.
Instagram'da içerik üretiyorsun galiba.
YouTube.
YouTube kaç abone?
üç bin iki yüz falan.
Güzel. Ben de Instagram'da içerik üretiyorum.
Hiç yoktan iyi. Valla.
Valla.
Hadi takipleşelim.
Gösterip de iptal.
Kuyruk iptal. Şöyle kuyruk iptal. Orijinal duruyor. İkinciyi kestim.
Ha.
Onu kendimiz yaptık. Uydurduk, kaktırdık falan.
Güzel duruyor aslında ya.
Aynen.
Ama sanki böyle alışılagelmiş bir görüntü, böyle hep Dominar'ların şuna alıştım ya. Biraz şey geldi böyle. İlginç, ilginç geldi evet.
Farklı duruyor. Ya, aynen.
Kötü olduğundan değil de.
Yo yo rica ederim. Yo, senin fikrin de önemli.
Böyle mesela şey
Ben mesela bunları söktüm. Bunları ben ta, e, mantıklı bulmuyorum. Niye biliyor musun? Bu titreşimi buradan alıyor, buraya götürüyor.
Evet. Evet.
Bende de vardı. Ben söktüm, orijinallerini taktım. Şöyle yapacağım. G P'ninki var bende. Şuradan bir demir geliyor, tamam mı? Aşağıya bağlanan.
Evet.
O demiri buradan keseceğim. Sadece bloğa bağlı olan kısmı kalacak.
Verip en azından Dominar dört yüz al- alacağım ki yani en azından istediğim motosiklet olsun. Ya bir X-Max düşündüm ilk.
Hmm.
X-Max üç yüzler çok hoşuma gitti.
Takaslayalım hemen.
<laughs> Neyle?
Takaslayalım bununla.
He.
Ben orijinal haline getiririm bunu. Üstüne nakitini verirsin. Hayırlı uğurlu olsun. Gel.
Ne kadar ne kadar istiyorsun?
Konuşuruz.
<laughs>
Ben ciddiyim. İlanda şu anda benim motorum.
Valla.
Tabii tabii. Ben bunu satıp e, yüksek C C bir şey alacaktım.
Kaça? E
Ama bir anda satılmıyor. O yüzden takasla satman gerekiyor.
sana tamam sen söyle.
Ne verilir bilmiyorum. Ben normalde yüz yetmiş yazdım şu an.
Mal tamam. Ne kadar istersin? Vereyim. Yani ne istersen vereyim.
elli yapalım mı?
elli.
Ha.
elli.
Full orijinal haline getiririm.
Bunda boşa geçmesi zor mesela sanki geldi ama.
Ben zorlanmıyorum o kadar.
Benimki daha yumuşak geliyor.
Ben de buna bineyim mi?
Tabii bin bin.
Sen de bununla gel. Hiç binmedim hiç. Bindim.
Arkadaşlar şu an çok epik bir an yaşanıyor. Şu an çok epik bir an yaşanıyor. Motorun aynasıyla falan uğraşırken bu Muhammed arkadaşımız yanıma geldi. O da Dominar dört yüz almayı düşünüyormuş. Şimdi konuşuyoruz bakalım. Motoru bir tur sürebilir miyim dedi. Belki motorları takasa gireriz yani. dört yüzü verip iki yüz elli alabiliriz. Oo, bayağı fark ediyormuş lan. Benim motor da dokunduğum gibi ileri atıyordu beni. Bunda yok. Motorum arkadan bir garip görünüyor ya. Ne oldu?
Ön fren biraz dalgalanıyor bunda ya.
Ön frende disk, disk yamuk öndeki. Evet. Çok hafif geldi ya bu bana.
<laughs> Valla.
Aynen. Hoşuma gitti yani.
Evet. Hayırlısı olsun. Çok memnun oldum bu arada.
Amin inşallah. Ben de kardeşim.
<laughs> Eyvallah.
Düşünürsen konuşuruz.
Tekrardan haberleşiriz. Ona göre şey yaparım.
Tamam.
Çok memnun oldum.
Allah'a emanet. Hoşça kal. Evet arkadaşlar, çok mistik bir an yaşadık bu az önce. Kardeşimiz geldi, motorumuzu inceledi. Ondan sonra takas makas çart çurt konuştuk da bir şey çıkmaz gibi. Her neyse buradan ona da selam olsun. Şimdi motorumuzun bakın görünümü bu şekilde. Aynalarımız ve manet korumalarımız böyle görünüyor. Aynalarımızı şöyle bir açalım. Görüşünü bir bakalım. Şöyle oturduğumuz zaman arkayı görmek istedik. Çok iyi sayılmaz. Yani bir önceki aynaya göre daha iyi olduğunu söyleyebilirim gidon aynalarına göre. Ancak fena değil. Bakın bu şekilde ayarladığım zaman gayet iyi. Fena değil. Sağ tarafta sol tarafta gayet güzel görünüyor. Kolay gelsin polis abilerimiz. Şimdi biraz bir tur atalım. Bakalım seyir halinde nasıl. Şöyle bir dönelim. Bir gidelim bakalım. Hocam vallahi motorum gözüme çok güzel görünüyor ya. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Nasıl oldu? Yakışıklı görünüyor mu? Arkalar gayet görünüyor. Ben görüyorum yani arkamdan gelen arabayı falan. Hatta önümden gelen, ters yönden gelen arkadaşı da görüyorum. Arkadaşları. Onların ters yönden gelmesine sebep şu dörtlü yakan abimiz. Her neyse biraz gezelim bakalım motorumuzla. Hanımdan izin aldık abi. Bokunu çıkartmamız lazım. Ben artık benden sonra sevemem. Aynalarda en sevdiğim şey bir kere görüntüsü. Görüntüsü gerçekten hoşuma gitti. İkincisi, bir ikincisi de bu ayna delikleri boştu. Oralar böyle çirkin görünüyordu. Ee, pis pis gözüme. Bu hali daha güzel oldu yani. Şimdi böyle bir gidelim bakalım. Nereye gidiyor bu yol? Bu abi bizi sollamayacak herhalde.
Bakalım devam edelim. Motorum da çok pis. Tamam geç, burası açık. Motorum da çok pis. Temizlemem lazım. Buradan da yola giriş yasak ama yedik ve halt, hadi bakalım. Bakın biraz hızlandığım zaman diğer aynalarım titriyordu. Gerçekten arkadaki az buçuk olan görüş de gidiyordu. Bunlarda öyle bir şey yok ve şu an arkamı görüyorum yani, fena değil. Aynanın üçte birlik kısmı benim. Kollarım, dirseklerim artık neresi diyorsanız. Geri kalan kısmı da arkam. Herhangi bir yamulma falan da yok. Gayet iyi. Beğendim ya valla. Bu arkadaşlar bu ürünü Çin'den aldım aynaları. Şeyde manet korumaları da Trendyol'dan aldım. Linklerini bırakırım arkadaşlar. İncelemek isteyen olursa inceler. Ne bekleysin uşağım da. Aha. Oğlum ben yolu kaçırdım. Benzin alacaktım ya. Tüh. Neyse. Evet arkadaşlar, genel anlamda motorumuz bu şekildeydi. Aynalardan bahsediyorduk. Araya arkadaş girdi. Motor ticareti falan konuştuk. Her neyse. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Farklı bir günde, farklı bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir de size motoru önden göstereyim.
Kameradan nerede bulurum ya?
Efendim?
Kameradan nerede bulurum?
Kameradan nerede bulursun? İ- İnternette
Ha, nereden aldın? Nerede aldın? Hangi site ya? Bulamadım ben.
her yerde bulursun. Her yerde var.
Hadi tamam.
Trendyol, Amazon, AliExpress, Teknosa.
Bunun için bulamıyorum. Bende de var da burada ondan.
He, Dominar. Oğlum o nasıl bir soru? Kameradan nerede bulurum? Her yerde bulursun. Ne demek istediğini anlamadım ki. Şöyle bakın arkadaşlar. Önden böyle görünüyor. Vallahi güzel görünüyor. Neyse. Ne demek istediğini anlamadım ki abici. Kameradan nerede bulurum? Her yerde bulursun. Abi soruyu anlamadım. Ben yanlış bir şey mi söyledim adama? Kafama takıldı ya.